Abi çok farklı burası. Çok farklı. Mesela şuraya giren adamla buradan çıkan adam asla bir olmaz burada. Derdin mi var? Sınavın mı kötü geçiyor? Bazı şeyler hayatında kötü mü gidiyor? Şuraya geliyorsun. Burada bir saatini harcıyorsun.
Evet.
Derdin tasan kalmıyor. Öyle bir yer burası.
Gerek stresten gerek vizelerden her şeyden arınıyorsun. 30 liraya muazzam bir keyif, terapi.
Metalurji ve malzeme mühendisliği. Hande de geldi. <laughs> Hoş geldin.
Söyleyeyim, çok heyecanlıyım. Çok güzel bir maç. Halı sahada son 9 maçta bir galibiyetim var. Tedirginim o yüzden.
Peki hala aynı kadro yaparken utanmıyor musun?
Hiç utanmıyorum. O şeyi kırdık. 2 hafta önce kırdık.
Ben birazcık kısayım ya.
Gel. Atam ortamıza gel.
Havalısın.
Az kaldı. Az kaldı.
Bugün niye Paris Neymar değilsin?
Bugün Paris Neymar değilim çünkü Doğukan'ın onu giyeceğini tahmin ettim. Sen niye forma giymedin lan? Altında.
Havalısın.
Teşekkürler. Ben normalde bu halı sahanın demirbaşıyım abi bu halı sahanın.
Evet.
Müdavim.
Gerçekten öyle.
Bu adam olmazsa fena gol yeriz.
Ama ve lakin bizim hidroloji hocamız sağ olsun nereye kadar sorumlu olduğumuzu söylememiş bize.
Sorumlu olduğumuzu.
6. slaytın sonuna kadar varmış da bir şeymiş. Ben bitirdim oraları zaten.
İlk 5 egzersiz.
Aa.
Isınmalarımız devam ediyor. Bak burada ısınmayan adamdan korkacaksın.
Evet.
Mesela bu abi.
Aynen öyle.
Bitirişi böyle yap. At. Değil mi? Koş koş, çok gidiyor, çok gidiyor.
Oy!
Gerçek stoper be.
Ne oldu ki lan?
Yokluktan var oldu. Topu kurtardı geldi adam.
Volkan geldi.
Bizim
Abi forma yeni mi?
Bora büyük ihtimal.
Forma yeni mi?
Uzun zamandır vardı, bugüne kısmet.
<laughs> Şimdi bak, burası artık işlerin değiştiği yer. Burada forma giymeyen adamı ben adamdan saymam. Burada hayat sana bir saatliğine istediğin bir adam olma şansını tanırken buraya tişörtle gelen adam bence buranın kurallarına uymuyordur.
Tişört ve eşofman diyebilir miyiz?
Aynen öyle. Şortunu giyeceksin. Şu çorabını, halı saha ayakkabısını. Çivili de olmayacak bak, halı saha ayakkabısı olacak.
Evet.
Başkanın ayağına basma diye.
<laughs>
Ben bugün bu adamım. Bir saatine Neymar'ım bugün.
Aynen öyle.
Aynen.
Neydi amacımız şu anlatayım.
Bugün çok garip bir gün gerçekten. Maçın bitmesine 15 dakika var. Skor 3-3. 3-3.
Yakışmadı. Vallahi yakışmadı.
Yakışmadı. Geçmiş olsun.
Ben böyle takım görmedim. Yok şaka.
Ömer Bey maç hakkında bir
Hocam Adele attı.
Öyledir ama. Hande bile
Üzgünüm.
Duygularını alalım.
öyle diyenlerin başında kim geliyor?
Vallahi üzgünüm. Bugün takımımız kötüydü ya. Bence dengesiz yapılmıştı.
Zaten bu takım hep yeniliyor abi yani.
Abi dengesiz çünkü her seferinde aynı kadroyla oynuyoruz. Anlamadım ki ben. Bütün 2 yıldır şu kadroyla oynuyoruz. 2 yıldır hiçbir şey değiştirmedik. 2 yıldır yeniliyoruz. Ben anlamadım ya.
Nesin?
Bazen bu hayatta kaybetmek gerekir. Bugün o günlerden biriydi.
Hadi döner yiyelim.
Döner yeriz. Bunun üzerine güzel gider.
Hatay mı?
Aynen.
İskenderun.
İskenderun. Buradan Denizciler Mahallesi'ne selam.
Ha, tamam.
<laughs>
Peki.